Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün birlikte ev eşyası modu inceleyeceğiz. Video geçmeden önce abone olmadıysanız abone olmayı, like atmazsanız like atmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Gençler, ben kendime şöyle bir ev yaptım işte. Kameralar falan var modda. Kapı zili var işte, çöp kovası var. Kameraları isterseniz bu şekilde hareket ettirebiliyorsunuz. İsterseniz de bu şekilde arkadaşlar sabit, bakın dönmüyor. Bu şekilde de yapabilirsiniz ya da bu şekilde hareket ettirebiliyorsunuz. Çöp kovası var arkadaşlar burada. Kapı zili var. Bilmiyorum bu çaldım daha yeni sesi geldi mi ama gelmemiş olabilir. Hemen içeri girelim. Ben evi daha öncesinden dekore etmiştim arkadaşlar. Öyle rastgele başladı. Burada buzdolabı var. Buzdolabının farklı bir şekli de var. Burada çöp kovası var. İşte buraya bir masa koydum. Çaydanlık koydum. İşte mini fırın, lamba, mutfak dolabı falan filan derken işte televizyon. Bunlar bu arada açılıyor bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Hatta hemen yukarı çıkalım. Yukarıda da arkadaşlar şöyle göstereyim. Buraya değişik bir lamba koydum. İşte koltuklar olarak bir aşağıdaki olanlar var. Bir bu var. Bir tane de bir tür olması gerekiyor. Aynı şekilde burada da televizyon asıyorsunuz. PlayStation var. Koltuk var işte, sehpa. Burası da oyun odası işte, bunu oturabiliyorsunuz. İşte bu açılıp kapanıyor mu? Evet. Bu açılıp kapanıyor. Mikrofon tutmuyor. Ee, öyle koyalım sandalyeyi. Burası da yatak odası. Pardon. Ben yatak odası diye yaptım diye biliyordum. Değilmiş. İşte tuvalet. Buna oturabiliyorsunuz. Bu şekilde çamaşır makinesi var. Tuvalet kağıdı işte, bunu yapıyorsunuz. Yere kapatıp işte ellerinizi kurulayın çıkın tarzı bir şey bu. Şimdi buradan aşağı inelim. Ben koyduklarımı gösterdim. Tabi bu kadar şey yok. Hemen envanteri açıyorsunuz. İnşaat kısmına girdiğiniz zaman burada bir sürü eşya var arkadaşlar. Ben hepsini almadım. Siz isterseniz bundan arkadaşlar hepsini alıp teker teker deneyebilirsiniz. Hatta ben dışarıya bir çıkabilirsem. Hani heh, bu şekilde var. Bu şekilde var. Bir tane daha var. O da şu var arkadaşlar. Kanepe. Gördüğünüz gibi üçlü üçlü ikili. Bunlar bu arada şu şekilde kırıp tekli ya da işte bu şekilde olmuyor. Sadece işte kırabiliyorsunuz. Tek tekli. Sonra burada işte diş fırçası falan var. Bu arada mod Türkçe. Başta da büyük ihtimal öyle yazarım. Nasıl Türkçe? Mesela uzun lamba diyor. İşte kimi şeyler Türkçe değil. Mesela PlayStation beş diyor. Mesela yazıcı diyor. Türkçe değil. Bu yazıcı çalışıyor mesela. Buna hiç bakmadım. Ya sadece süs. İşte çamaşır makinesi, işte Xbox serisi diyor. Ocak diyor. Ocak bir diyor. Mesela ikinci ocak da varmış demek. Bu arada mesela oyuncu masası bir diyor. Bunun illaki ikisi de var burada. Bilginiz olsun. Mesela kahve kahve masası diyor. Sandalye diyor mesela bak. Bu nasıl sandalye? Koltukla bu. Sandalye sıfır diyor. Bunun demek ki biri ikisi de var diye tahmin ediyorum. Dalga diyor. Sandalye beş diyor. Bak beş diyor. Demek ki bu baya baya gidiyor yani. Hatta şuradan hemen sandalye diye yazdığım zaman sana ben bir sıfır dört beş sıfır sıra sandalye diyor. Bu ne? Ha, bu şekilde. Bu gidiyor <laughs> tekerlekli olduğu için. Sonra başka burada gösterebileceğim bir şey var mı? İşte bunlar var. Pizza, sandviç, çekiç falan filan. Bunlar ne? Sakızlar var. Aşağıda getirdiği bir şey yok arkadaşlar. Buradan direkt bu şekilde direkt alıp kullanabiliyorsunuz. Güvenlik kamerası işte priz diyor mesela. Buradan prizi alıp bu şekilde koyabiliyorsunuz. Tabii bu biraz Creeper'ın yüzüne benziyor ve bir de yurt dışı prizi. Anlamadım. Hangi bir ülkenin şeyi onu da bilmiyorum. Ama Türkçe olması güzel yani. Ben çevirmedim. Türkçe hazır böyleydi. Mutfak dolabı, bilgisayar bir, bilgisayar sıfır, telefon, çekmece falan filan. Başka da arkadaşlar gösterebileceğim bir şey yok. Çünkü hani Çok uzatmaya gerek yok. Açıklamalarda linki var Mediafire bir şekilde. Direkt reklamsız bir şekilde gidip oradan indirebilirsiniz. Mediafire link verdim. İstediğiniz modlar varsa yorumlardan yazın. Görüşürüz. Bay bay.